Çok şükür. Nevruz geldi geçti. Kış herkes için çetindi bu yıl. Şimdi tazelenme vakti, göç vakti. Türkmen obalarının beyleri bir bir kapımı çalarlar göç için. Sizden kimse daha gelmedi. Herhalde vakitleri yok.
Emir Hazretleri, neden obalarımızın beyleriyle değil de benimle konuşursunuz bu meseleyi?
Devletimizin göç meselesi üzerinde ne kadar hassas olduğunu senden daha iyi kim bilir Sungurtekin Bey'im. Ergeç benim kapımı çalacaklar. İlelebet Pasinler Ovası'nda kalacak <laughs> haliniz yok ya. Sürüleriniz için, ticaretiniz için en mutena yerlere göç etmenizi isterim. O bana döndüğünde beylere bu samimi hislerimi söylersin.
Belli ki bir yere çoktan karar vermişsiniz Emir Hazretleri.
Aklımda birçok yer vardı. Lakin en münasibi Ahlat olur diye düşünmekteyim.
Eyvallah Emir Saadettin. Obanın beyleri de Ahlat yakınlarına göç etmek ister.
Âlâ. O vakit hemen hazırlıklara başlansın. Hoş, Ertuğrul bana hain bile der. Lakin ben ona kardeşini veriyorum. Devletin onun yanında olanları nasıl baş tacı ettiğini herkes görür inşallah. Halime Hatun ve Gündoğdu Bey'e de selamlarımı söyleyesin.
Ya başka yere göç etmek isteyen olursa?
Böyle bir bölücülüğü kim yapar Sungurtekin Bey'im? Hem böyle bir şey yapacak olurlarsa önce sizin hayır demenizi beklerim.
Diyelim biri bölücülük yapmak istedi.
Burada devlet benim Sungurtekin Bey'im. Devlet bugün şefkatli yüzünü gösterdi. Kimse, hiç kimse devletin acımasız yüzünü görmeye kalkmasın.